Esselamu Aleyküm hocam.
Ve aleyküm selam hocam.
Hocam bize büyü çeşitlerinden bahseder misiniz? Nasıl büyüler var onlardan?
Şimdi hocam biliyorsunuz ki günümüz koşullarında pek çok büyü var. Ve çoğalmaya da devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Şöyle hemen anlatayım. Nasıl ki manen hocaların ve ilim sahibi insanların mertebesi varsa büyücülerin de kendi içlerinde bir mertebeleri var. O mertebeye ulaştığı zaman imanları karşılığında Harut Marut'tan yeni büyüler öğrenebiliyorlar. Dolayısıyla şu anda var olan büyüler dışında henüz daha keşfedilmeyen büyücülerin yaptığı yeni büyülerle de karşılaşılabiliyor. Tabii ki mübarekler de ilk defa o büyüyü gördüğü için, onlar da ilk defa gördüğü için ona göre bir müdahalede bulunuyor. Ama size net olarak sayısını söyleyemeyiz çünkü hala daha çoğalmaya devam ediyor maalesef ki. Şimdi arkadaşlar, hatta şöyle bir şey de var. Bu bir gizli bilgidir ama size paylaşalım. Bizim kendi üstadımız üzerinden örnek vereyim. İsim vermeyeceğim. Kendi üstadımız hatta bu Harut Marut'tan bilgi alışverişi kesilmesi adına pek çok manen metafizik alemde savaş vermiş ve ifritlerin o alemden ve büyücülerin o alemden yeni büyüler öğrenmesini engellemeye çalışmış ve çokça mübareklerden şehit vermiş bir üstadımız var. Yani şu an hala hazırda Harut Marut'tan bilgi alabiliyorlar imanları karşılığında. Müslüman evlatları olarak bizim üstadımız üzerinden örnek verdiğim için onun üzerinden devam ettireceğim konuşmayı. O da bu yolda bu durumu engellemek için mübareklerle pek çok savaşa girmiş ve pek çok şehit vermiştir metafizik alemde. Ve oradaki durumda pek çok ifritin de oradan bilgi almaya çalıştığını kendisi gözlemlemiştir. Ve bu bilgiyi gizli bilgi olarak bize iletmiştir. Normalde bu tür bilgileri biz iletmeyiz ama bu hassas bir konu olduğu için bizi izleyen arkadaşları da bilgilendirmek adına bu bilgiyi paylaşmak istedik. Yani zaten Allah'ın haram kıldığı bir durum büyü yapmak ve yaptırmak, ama büyücülerin azılı olanları biliyorsunuz ki Harut Marut'la hala görüşüp yeni yeni formüller, yeni yeni büyüler öğrenebiliyorlar maalesef. O yüzden arkadaşlar büyücülerden uzak duralım. Büyücülerin ekmeklerine yağ sürmeyelim. Onların bizden istifade etmesine izin vermeyelim. Ehli sünnet itikadına özen gösterelim. Ve kendimizi de gelecek büyülere, musallata ve nazara karşı da İbadetlerimizi gerçekleştirerek koruyalım. Şimdilik özet olarak bu şekilde anlatacağım. Daha da detayını ilerleyen dönemlerde sizinle paylaşırız gerekirse. Ekstra merak ettiğiniz bir şey olursa yine metafizik alemle alakalı bize soru sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Allah'a emanet olun.